Şöyle bir dairesel grafik verilmiş. Altta da oranları verilmiş birbiriyle. Tabii grafiği yorumlarken şöyle yorumlayabiliriz. Satış miktarları grafik üzerinde gösterilmiş. A ve B miktarları aynı olmalı. A B'ye eşit olmalı çünkü açılar aynı. A B'ye eşittir. Şimdi A B'ye eşitse şu denklem, birinci denklem A bölü B eşittir B bölü C denklemine bakarsak burada A ve B birbiriyle sadeleşecek. İkisi birbirine eşit. C'nin yerine de altı bin yazabiliriz. C'den altı bin satılmış. Şurası altı bin. Bunlar da birbirine eşit olduğu için sadeleşirler. Şurası bir bölü bir olur. İçler dışlar çarpımı yaparsak B buradan altı bin gelecek. B eşittir altı bin. Demek ki B otomobilinden, şöyle yazayım. B otomobilinden altı bin tane satılmış. Tabi A ve B'nin açıları aynı olduğuna göre miktarları aynı. Bu A otomobilinden de altı bin satılması demek. A B'ye eşit çünkü. Üçüncü denkleme dönelim. İkinci denkleme şuraya. D bölü A eşittir bir bölü iki. Biz burada A yerine altı bin yazarsak şurası altı bindi. Şöyle paydalar sadeleştirilebilir. ikiye bölüyorum bir, ikiye bölüyorum. Burası üç bin. Şöyle içler dışlar çarpımı yapılınca buradan D eşittir üç bin çıkar. Demek ki D otomobilinden de üç bin satılmış. C otomobilinden de altı bin satılmıştı. Onu da biliyoruz. Bu da altı bin. Bizden istenen E otomobilinden ne kadar satıldı? Şimdi şöyle hareket edebiliriz. Bir kere A, B, C miktarları aynı. Miktarları aynıysa dilimdeki açılar da aynı olmalı. altmış, altmış, burası da altmış olacak. Şimdi D, C'nin yarısı. O zaman açısal olarak da yarısı olacak. Yani D otuz olmalı. C altmış derece, D otuz derece olmalı. Açısal olarak yarısı. Şurası da yüz elli derece olmalı. Toplam üç yüz altmış edecek. Şimdi bir orantı kurabiliriz. D'miz otuz dereceydi. otuz dereceye yani D'ye üç bin otomobil düşüyor. Biz yüz elli dereceye yani E'ye kaç otomobil düştüğünü bulmak istiyoruz. Doğru orantı çaprazdan çarpacağız. X eşittir yüz elli çarpı üç bin bölü otuz olur. Şuradan sıfırları çiziyorum. üçe böleriz bir, üçe böleriz. Burası beş. beş ile üçü çarparsak on beş bin. üç tane de sıfır var yanında. Demek ki diğer otomobilden, E otomobilinden de on beş bin satılmış.